Evet, evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte F C Mobile oynuyoruz. En güzel bir transferlerden Mascherano'yu aldım. Bellingham'ı doksan iki yaptım. Haberiniz olsun. Şuradan şeyleri de alalım. Standart paketten ne çıkacak ya Allah aşkına. Hadi. Açılmıyor ha. Oha! Standart paketten seksen beşlik sol bek çıktı. Standart paket, oha. Ee, tamam. Şimdi direkt yeni ay yılına girelim. Ne hediyesi? Ana da zaten bir şey yok ki bu. Alalım şunu, bir şey vermiyor zaten. Direkt hediyesine girelim. Aa, anada bir şey gördüm. Böyle. kırk yere kaçmamız için. O zaman anadan bir maç mı yapalım? Ne var bakın şurada. Aa, bize bunlardan birisini veriyor. Evet arkadaşlar, tamam, şimdi direkt maçı geçelim. Evet arkadaşlar, açtım ama çok zormuş bu. Yani seviye birden başlayamıyoruz. İlla ki seviye dörtten başlayabiliyoruz. Ne nasılsa. Ana bizim kadromuza bakalım. Oyun bize bunu veriyor. Şimdi bize ataklar önemli. Origi, Foden. Foden doksan beş değil mi? Tam bir şey olmaz. Oyna dedik. Diğer takım iki sıfır yeniyor. En azından şey normal olsun. Ya da kolay olsun. Neydi adı?
Oynama şey işte. Siz bir oyun zorluğu. Aklıma geldi. Aa, şimdi kadromuz böyle doksan iki koduna çok güveniyorum. Oh my goodness. Ya diğer tarafta doksan bir Foden var. Bizde doksan iki neden ya? Ya neden abi ya? En azından kötü oynuyorlar. Biz yeneriz. Pedro Porro. Çalımını attı Davies'e. Şimdi Zakermi. Ara pas. Arda. Güler yazıyor. Arda Güler mi? Hayır ya. Arda Güler galiba. Arda Güler diye bakacağım. Arda Güler'in bu kartı mı çıkmış? Güler yazıyordu. Zahre Güler. Arda mı? <laughs> Boom. Klosterman olmadı. Adamlar o sırada iki sıfır. Önde biliyorsunuz değil mi takım? Busquets aldı. Güler, Arda. Emiri, Zahre Emiri, Emiri, Zahre hocam ama, ama biraz el insaf ya. Biz kötü oynuyoruz gerçekten. Hayır ben oynamıyorum. Takım kötü, doksan genlik takım veriyorsun bana. Değil mi yani? Ya hocam. Hocam dikkat Arda. Ya biraz dikkat ya. Ben iki golü nerede atacağım? Onu bilen var mı? Allah Allah. Foden. Foden değil mi Zakiyami? Ya abi çok zor. Gerçekten çok zor. Allah'ım gerçekten. Arda. Olmadı hadi ya. Adam gol atacaktı. Allah Allah. Kale doksan ikilik Unai Simon var ama şimdi. Tamam öyle ama yani siz de anladınız, bu kadar iyi mi oynanır? You just quiet in the sun. Hocam ya. Böyle hileli maç mı olur? Bir berabere bile getiremedik de uzatmalara gitsin. Bir gol bile atamadık yani. Yani bir tane atak yaptık, Arda Güler de kaleci tuttu bunu da. Biraz kolay olsun.
Değil mi yani? doksan beş Foden, Vlahovic bunlar ne? Adamlar hata geliyor vallahi abi. Ya Ya adamlar bir de boş bırakmadı. Attı üç sıfır yaptı ya. Ya benim kendi takımımı verin doksan üç rating olan. Ben orada bunları bir yaparım. Görürler adamlar. Foden de hiç oynamıyor ya sanki. Hiç gelmiyor. Zaire Emery falan çok oynuyor. Ya abi. Abi hadi ya koşun bir tane alın artık. Bir adam maç bitti yani. Yay burçmuş benimki, onların yay ejderhaymış ya. Ha, burç daha kötü. Maçı kazan. Zorluk Lunar mı? Arkadaşlar Lunar diye zorluk mu var? Ben mi öyle biliyorum ya? üç sıfır yenildik. Şimdi baştan başlıyoruz maça. Yeniden açtım gördüğünüz gibi, tekrar deneyim. Bu sefer daha iyi oynayacağım. Hem ben hep ara pası ya abi, biraz daha adam beş saniye topu elimizde tutamadık yani. Ya offside değil hocam. Ama çok güzeldi ya. Arda atmıştı. Arda bizi güldürmüştü. Değil mi? Arda. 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 Mama bu nasıl kurtarıyor ya? İçeri geçin. Nasıl kurtarıyor ya? Alvarez'i öldürün. Ne? Allah Allah. Değişik değişik şeyler oluyor arkadaşlar. Burada. Hoppala. Aldık. Arda. Arda Güler Orgi. Zaka adımı, adımı bilme, adını bilmediğim kişiye. Origi. Zapı Arda. Ya nasıl ya? Arda. Gol.
Arda çok güzel şut. Tam önümde geldim Rus adamın gol. <laughs> Ya bir şey diyeceğim, onun da Arda Güler olduğunu bilmiyoruz <laughs> yani. Bir bakacağım Arda Güler'in kartı mı çıkmış, ben mi Arda Güler diyorum. Bir gol atsam ya Arda'yla. Arda'yla gol atarsam ya da ilk kadrolara bakıyorduk Güler. Arda gülemedi. <laughs> Hadi. Aferin Foden. Foden Foden'ı düşürdü. Bizim gol atan adam Origi. Güler Arda alamadı. Şimdi bizim Busquets Foden kapışması. Rakitic alamadık. Hadi hadi çocuklar. Aferin Foden. Şimdi adını bil, okuyamadığım bize gol atan adam. Ona şimdi çok güzel Origi. Değişik değişik hareketler yaptı Arda Güler. Arda Güler bir saniyede topu kaybetti. Gülemedi bize. Arda Güler. Arda. Arda. Nasıl pas? Abi kaybedeceğiz. Hadi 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 baskı. Defansta oynatmak mı kötü anlamadım. Hadi ya. Sancho. iki bir ya. Bir bitmedi ya. Allah Allah. Gol attırmıyorsunuz ki. Foden da bir şey sadece atak durduruyor yani. Hiç atak yaptığını göremedik. Son ataktayız valla. Bitti hoca. Hoca bitirmedi. Bitti abi. Ya bu sefer de iki bir ne kadar zormuş ya. Yeniden dene. Bu ne lunar zorluk, çok mu zor ya? Gerçekten yapamıyorum ama. Çalım deneyebilirim. Aslında öyle de olur. Zaire Emery mesela. Nereye atıyorsun kardeşim Zaire Emery? Sancho pasını verdi Vlahovic. Vlahovic Pedro Pedro aldı topu ama. Şimdi ben Zaki önceki maçta gol atacağım. Hadi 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 diyoruz orada. Zakir Emery. Zaire Emery Origi. Allah Allah. Abi yine mi kaybedeceğiz şunlara?
Arda Güler. Arda. Arda topu çekti. Hoca faul. Hocaya faul dedik. Hoca hayır oynayın dedi. Origi. Hoca gol olacağını biliyordu. O yüzden oynatmadı. Şimdi ben Zakharyan pasını verdi. Veremedi diyelim. Herkes çok mutlu. Yay, bur yay burcu. Burcu için. Arda Güler aldı topu. Arda Zakaryan'a. Zakaryan. Çekti topu. Havadan ara pas attı. Origi'ye. Origi olmadı. Lavia alamadı topu. Şimdi Foden'ı ittirdik. Hoca faul dedi. Neden yaptırdınız hocaya, bir şikayetimiz var. Estor, yani iki adamımız da top almak için koşturuyor. Evet, aldık Pedro Pedro Foden. Zaremiri. Çok güzel pas. Zakaryan. Davies. Davies'i geçti Zakaryan. Havadan pas attı. Origi. Ah Origi. Canım Origi. Kaçırdı. Oh, Alvarez. Alvarez yok oldu. Zakaryan. Zakaryan pasını verdi Arda. Arda alamadı topu. Boom, Pedro Pedro. Güler Arda. Çok güzel. Aferin. Pas. Arda Rakitic aldı topu. Hocam maç bitecek ya. Bu ne kadar zorlu ama. Bak gerçekten zor ama. Gerçekten. Abi çok zor bu. Bunu geçebilen var ya çok iyi oynuyor demek. Ya da ben kötü oynuyorum. Origi Arda Güler. Arda çıktı topu. Hoca alma artı iki hocam ya. doksan artı iki işte. Hocam yani bu çok, bunlar çok iyi oynuyor gerçekten. Ay ben <laughs> hocam ya. Çok iyi oynuyorlar ya. Gerçekten çok zor. Benim suçum değil.
Ya bir şey de olmuyor ki ya. En azından biraz doğru düzgün, biraz kolay yapsalarmış. Orada tıkıldık kaldık. Zaten sevmedim ki. Bence kötü. Yani Çinlilerin bir şey mi ne yani? Kötü kötü kötü. Hiç beğenmedim. Mağazaya girelim. Bir paket mi açalım en azından? Aa, bunu alabiliriz para biriktirip. De uzun sürer ya. Oo! Böyle paketler mi gelmiş? altmış L B R S R B. Güzel. Yay. Ücretsizlermiş. Almazsak olmaz. Zaten kötü çıkacağını biliyorduk. Gel şunlardan açalım sekiz yüz tane. İki tane açabiliyoruz. Bir şey çıkmadı. Haydi hayırlısı. Elmas yine gitti. Ve hiçbir şey çıkmadı. Ana sevgililer günü. E işte bunlar. Yine bedava var. Tabii ki olacak. <laughs> Olmazsa olmaz. Yine kötü. Bedava olduğu için kötü veriyor zaten. Canlı etkinlikler. Bakalım başka. Benim bin altı yüz tane vardı, zek alabilirim. bin altı yüz bundan açayım en azından da ben iki bin beş yüzlük olanı açmak istiyorum. Bak seksen. Çok güzel kartlar var. Bunu açacağım, biriktireceğim. Alamıyorum işte ama.
Azıcık takas yapalım ya en azından. Bu doksan üç doksan iki tane. Bekle bekle bekle. doksan genlik bir oyuncu alacağım. Marketten beş milyona doksan genlik bir oyuncu var mı? Hemen alalım yoksa onu yaparız. Oy, yanlış yaptım. Pazara girdim. Arama. Max doksan. Ara. Donk. Çok güzel, çok güzel, alırız biz bir tane. Direkt en ucuzunu alalım değil mi? Bakıyoruz hala doksan. Odegaard sonra. Bence biz şey alabiliriz Tomiyasu'yu. Haydi. Yes aldık. Yes. Tamam. Şimdi çok önemli bir an. Ana geliyoruz arkadaşlar. doksan üç doksan dört. Umarım güzel bir şey gelir. Amin. Güzel bir şey geliyor. Hissettim. İtalya. Kaleci. Donnarumma. Evet. Donnarumma. Çeh yerine artık ben varım. Çeh gitsin diyor. Çeh gol yiyorsa artık ben varım diyor Donnarumma. Hemen antrenman, hemen.
Arkadaşlar ben şimdi çok iyi donurum. Vallahi çok iyi. Arkadaşlar derece yükselecek maşeronyamız yok. Ama takım bence daha iyi oldu. Bir tane maşera alınca doksan dört yaparız. Değil mi? Hadi arkadaşlar, hepinize bay bay. Kendinize iyi bakın. Çok güzel donarımızı da aldık. Videomuzu güzel, mutlu bir şekilde kapatıyoruz. Hepinize bay bay.